Ne habersiniz? Görüşmeli uzun zaman oldu. Dedim ki uzun zamandır böyle güzel bir vlog çekmiyordum, böyle baş başa motor tanıtımsız. Dedim ki biraz daha yakınlaşalım, özlem giderelim. Biraz kusura bakmayın, bok püsür içerisinde ama yapacak bir şey yok. Şimdi yağmurlar mağmurlar da geliyor. O yüzden çok da mantıklı değil şu an yıkamak. Planım ne? Saçımı kestireceğim ama önce para çekmem lazım. Çünkü bizim abimiz cash çalışıyor. Şifremi de gördünüz, iyi oldu. <laughs> Oba. Ha, ha, işte A D V'nin tatlış yanları şöyle koyayım hatta. Bugün güzel şeyler konuşacağız arkadaşlar. Bugün hem size çok güzel bir şey için teşekkürümü ileteceğim. Hem de kafamda yeni projeler var, onları bir konuşup sizden yardım isteyeceğim. Arkadaşlar eğer ki beni Instagram'dan takip etmiyorsanız tabii fark etmemişsinizdir. O yüzden hadi hop takip edin diyorum. Instagram'da on bin takipçi geçtik. Yeah! <laughs> Sonunda e, mental sınırım olan on bini geçtik. Tabii ki on bini geçince hadi her şeyi bıraktım olmuyor. Aksine hadi inşallah yirmiler, otuzlar, kırklar, elliler olur diyorum. Beni takip eden ve destekleyen herkese aşırı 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 çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Siz olmasanız bu güzel yaptığım şeyin hiçbir anlamı kalmayacak yani. O yüzden tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Motoru da iki saniye şöyle bırakayım. Kimse ölmez herhalde. Hadi bir para çekeyim müsaadenizle. Doğru verdin değil mi lan? sekiz verdin. iki, dört, altı, sekiz tamam. Zam geldi mi berbere bilmiyorum. Ben altı yüze kestiriyorum. Vallahi siz kaça kestiriyorsunuz bilmiyorum ama hani Kadıköy civarında bulabildiğim en uygun yer oydu yani, öyle söyleyeyim. Çünkü Beşiktaş'ta kestiriyordum bir tane. Adını unuttum adamın ya. Mustafa mıydı? Hasan mıydı? Öyle bir şey. Beşiktaş'ta şeyin orada. Neydi o caddenin adı ya? Bugün hafızam çok kıt, özür dilerim. Akaretlerin bir önceki sokağı ya işte, anladınız beni. Orada bir tane adam vardı. O da ne kadar hani birkaç ay önce, yani yarım sene öncenin parasıyla hani bin plus kesiyordu. Binden fazlaya kesiyordu. Abi bin lira da bir saç kesimine yani ta altı yüz de çok. Eyvallah. Kesinlikle altı yüz de çok çok fazla ama şimdi altı yüz nerede? bin ve üstü nerede? Şimdi projemden bahsedeyim. Arkadaşlar yine bir konsept projem var. Ee, henüz gerçekleştirme aşamasına geçmedim. Daha düşünme aşamasındayım. Bu konuda sizin de yorumlarınızı almak istiyorum. Ee, bir sohbet bir kahve olacak e, serinin adı. Bir seri yapmak istiyorum. O da şu. Vlog tarzında başlayacak video. İşte sürerek kahve içeceğimiz bir yere gideceğiz sizle beraber. Ve o kahve içeceğimiz yerde bir konuk da olacak. Bu e, çeşitli influencerlar olabilir, motosiklet firmasında çalışan, yer edinmiş insanların tecrübeleri olabilir veya tamamen motordan bağımsız insanlar bile olabilir. Sizin talep ettiğiniz, sizin programda görmek istediğiniz insanlar gibi. Allah'a şükür yani üniversite motosiklet kulübü başkanlığı yaptığım için e, geçtiğimiz sene motosiklet camiasında epey bir network'ümü geliştirdim. O yüzden epey güzel konukların gelme şansı var. Bakın şu anda kesin demiyorum ama şansı var. Zorlarsam olacağına inanıyorum. Beraber bunu başaracağımıza inanıyorum sizlerle.
Eğer ki böyle bir şeyi görmek isterseniz bana ya Cem şunu, şunu şöyle yapabilirsin, bak bunu böyle yapabilirsin ya da ya bence gerek yok şu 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 yüzden gerek yok diyorsanız da mutlaka yorumlara yazın. Gerçekten yorumlarınızı ve fikirlerinizi ben de merak ediyorum. Böyle bir şey olsa izler misiniz? İlginizi çeker mi? Çok merak ediyorum. Dediğim gibi bir sohbet, bir kahve e, ismi şu an aklıma yattı. Gideceğiz, süreceğiz, kahvemizi içeceğiz, sohbetimizi edeceğiz. İşte gerekirse tartışmaya açık konuları konuşacağız böyle. Epey güzel bir e, program ve yeni bir soluk olacağını düşünüyorum motosiklet camiasına. Öyle yani. <laughs> Abi çok <laughs> sinirli bakıyordun, ne oldu? <laughs> Allah çarptı. Taksi taksi. Abi aa, nefret ediyorum şurada dört lira yakıp laks diye durduklarında ya. Tamam, sende çakar var ya, sen geç, tamam. En öncelikli sensin, geç. Şu camı da indireceğim. Arkadan motor geliyor mu? Yok. Şehir içi modunu açıyorum A D V'de. <laughs> Berbere de randevu almadım. İnşallah boştur yani. Biraz mahalle taktiği takılan biri ama. Oy ne güzel araba o. Kraldır, ben böyle şey, ben böyle jipleri çok seviyorum. Ay ses mes de çok iyi. Şuradan şöyle. Nesin sen be A D V? Nesin sen be? Koparıyorsun ortalığı, yakıyorsun Kadıköy'ü. Hiç ne bir arkaya bakma, ne bir... Lan ölür müyüm acaba? Şöyle şuraya. Tut tut tut. Bu ne abi, full artı full P C X mi bu? üç artı bir P C X. En azından bu motorda en sevdiğim. Bak. Hayvan gibi depolama alanı ya. Çok iyi ya. Ha, bu ne dersen şey bu. Ne denir ona? Rüzgarlık montun. Ha, bak göstereyim. Bu montun rüzgarlığı. Bu da emektar ya. Çok işimi gördü sağ olsun. Bir ben bir tıraş olup geliyorum müsaadenizle.
Few moments later.
Nasıl? Güzel olmuş mu? Şimdi gidip şey yapacağım. A D V'ye H G S çıkaracağım. E hadi o zaman motorda görüşürüz. Mont çantamda giymedim. Ee, özür dilerim, çok sıcak. Zaten hemen şuradaki Kadıköy P T T'ye gideceğim. Siz ama yine de benim yaptığımı yapmayın. Benim yaptığım şu an çok yanlış ve vicdan azabı çekiyorum. E Cem niye yapıyorsun o zaman bilmiyorum. Bu C sıfır dörtler de çok iyi. Şehir içi scooter ya. Ama menzili az işte İstanbul için. Vay be, Moda'daki lisede olunca tabii polis molis bekliyor. Yanlış gidiyorum şu an galiba. Ama şuradan sağa yapsam. As. Hayır, hayır, hayır. A D V'de de anlamadığım tek şey şu. Lan ön amortisörleri çok güzel, çok yumuşak. Arka niye bu kadar taş gibi? Yani benim için sıkıntı yok o kadar ama artçı için ölüm tabii. Bu arkadaşım motoru nerede o? Atakan, Atakan neredesin? Aa, burada değil. Bu saatte bira, bu saatte bira içilir mi ya? Size hadi ciddi ciddi soruyorum. Sizce günün hani öğlen saatleri, sabah saatleri bira içilir mi ya? Tatile değilseniz. Şimdi otelde motelde içilir. O ayrı konu. Hani böyle tatilde plaj kenarında. Ama hani böyle işte Kadıköy'e geleyim, sabah bir bira içeyim, öğlen bir bira içeyim denir mi sizce? Bunu da yorumlarda tartışalım. Her, her boku yorumlarda tartışalım <laughs> arkadaşlar.
Ya gideceğim yolu kaçırdım ya. Üf, üf. Oh! Oo, Divergent F mi o? Ay, sen ne diyorsun ya? Bak burası da çok ilginç bir yerdir ha. Ya sarıyorlar waffle gibi ya. Bir şeye sarıyorlar o, o tavuğu işte. Böyle kuni, huni <laughs> bir şey değil mi? Boş verin ya. Vallahi boş ver. <laughs> Deminden şimdiye geldik, yemin ederim var ya. Soldan gideceğiz bu sefer. Şimdi bira mirayı bir kenara bırakalım ve soldan dönelim değil mi artık? H G S çıkaracaktık da. Canlarım, H G S alıp geliyorum, tamam.
Few moments later.
Çıkartamadım ya H G S. Yok abi, vermiyorlar. Yani ne bankalar veriyor ne P T T'nin kendisi veriyor. Diyorum ki abi diyorum H G S var mı? Yok. Nerede var? Yok. E abi nasıl ödeyeceğim? E-Devlet abi onu biliyorum zaten. <laughs> E-Devlet'ten tek tek veya işte H G S'nin bilmem ne sitesinden tek tek ödeyebileceğimi biliyorum zaten de. H G S niye motosiklete çıkmıyor ya? Bugün günlerden ne? Ayın kaçı? yirmi beşi mi? yirmi altısı mı? yirmi altı Eylül bilmem ne iki bin yirmi beş tarihiyle H G S çıkaramıyorum motora. Ve hani bu şey değil. Hani benim motorum özelinde değil. Genel sınıf altı hiçbir motosiklete şu an H G S çıkmıyor dendi bana ya. Çok ilginç. Yazıklar olsun P T T. Enayi gibi tek tek her köprüden geçtiğimizde, her oradan buradan geçtiğimizde böyle ödeyeceğiz artık demek ki, bilmiyorum. FedEx ne zaman Türkiye'ye geldi ya? FedEx'i filmlerde falan Amerika'da görmeye alışığım ben. Türkiye'de hiç görmeye alışık değilim FedEx'i. Aha, kırmızı yanmadan geçtim. İşte bu be. Abi bunlar çok güzel ya. Bir gün çok param olursa garajımda olsun isterim yani, böyle sırf süs niyetine. Kullansam da olur, kullanmasam da olur. Hı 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 hı. Doğru. E, ne diyor? Tamam. Ha. Alo. Ha. Hı hı. Hı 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 hı. Ta ta tatlı. French toast'u mu diyorsun? Neyse, kız arkadaşımın biraz derdi varmış, onu dinledik. <laughs> iki yüz elli S R'a top case mi? Kültür çatışması. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Motordan hiç hoş sesler gelmiyor ama bu arada, biliyor musunuz? Sen şimdi gerçekten racing bir motora top case mi taktın? Hmm. Her ma-, her mal kendi sahibine aittir. O yüzden isteyen istediğini yapsın motoruna, ben, bana karışmak düşmez. Ama ilginç bir şey tabii. İlginç bir tercih diyeyim. Hasan Paşa'ya göreceğim da. Merhabalar, merhabalar. Hadi görüşürüz birazdan.
Few moments later.
Evet, bir time skip yaşadık. Şimdi bu arkadaşımızla beraber canım Triumph Street Triple'ımla Caddebostan Beltur tarafına geçeceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım. O zamana kadar da sizi Street Triple'dan mağdur etmek istemedim. Çünkü bilmeyenleriniz için bu motor gidiyor. Yani ilanda. Ee, yavaştan son günlerimize geldik Triumph'la. O yüzden son anların olabildiğince kendimi ve motoru riske atmadan, riske atmadan son günlerin tadını çıkarmak istiyorum. E o zaman Cem, niye motoru çıkarıyorsun hani madem satacaksın İşte kalsın garajda, zarar görmesin. Ee, hem evet hem hayır. Yani çünkü motora yeni balatalar takıldı ve balataların şey olması lazım. Nasıl denir ona? Rodajının tamamlaması lazım ki sonraki sahibi ölmesin. Bunda zaten iyi fren deyip, var deyip böyle freni asılıp aa kimse yok falan olmasın. Hem de ben de e, bu işin bahanesiyle biraz şu Triumph'la son sürüşlerimi yapayım diyorum. Böyle çok uzak yerlere, virajlara falan gitmeyeceğim. İşte kahve içmelik yerlere gideceğim yani böyle veya Kadıköy içerisinde dolanacağım. Ama özleyeceğim. Ee, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Bir Triumph efsanesi yakın zamanda son bulacak gibi duruyor. İlanda şu an. Çok fazla ilana talep yok. Yani genel ikinci el piyasası malum yani bildiğiniz gibi. Artık ne zaman satılırsa, kim alırsa umarım güzel, mutlu olacağı bir yere gider kızım. Onu çok özleyeceğim yani gittiğinde. Şu sesi falan nasıl özlemeyebilirsin ki yani, kral kaskı taksın. <laughs> Ben de bunu anlamıyorum ya. Kaldığımız yerden devam. Telefonum çaldı. Ee, geldim sayılır zaten. Öyle dediğim gibi yani Street Triple gidecek maalesef. Şimdi gideyim bir şey yapayım. Ve burada da artık videoyu sonlandırayım diyorum. Arkadaşlarım beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Destek olduğunuz için çok sağ olun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Her birinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.